Arkadaşlar bugün sizler hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft'ta, yani ama adı değişik bir oyunda size yaptığım evi göstereceğim. İlk olarak benim attığım burada şu şeyime bakın. Burada böyle seyahat yapıp balık falan tutabilirsiniz. Sonra ilerledikçe burada sağa dönüyoruz en büyük kısmı. Burada böyle hayvanlarımız var. Burada da inek o ineğimiz var. İçinde de gördüğünüz gibi çorba yapabiliyorsunuz şu inek şeyinden. O yüzden öyle. Akşam oluyor, bir dakika. Akşam görebilirsiniz. Bakın bir de şöyle bir şeyimiz var. Buğday var. Bilmiyorum. Çilek gibi bir şey var. Bir de karpuz var. Karpuz bayağı böyle iyi. Ve en son evimizi göstereceğim. Fena bir. Ve burada Nether portalı var. Buradan adamlar gelebildiği için kapattım burayı. Ve evimizin ilk girişine girelim. Bu böyle üstten falan girilmeyecek tabii ki de. G modda değil. Gerçek hayatta böyle gireceksiniz. Suyun içine giriyorsunuz. Burada bir kapı var. Ve giriyorsunuz. Hatta giremiyorum şu an. Şimdi kapattım. Kilitler. Tamam. Kapıyı kapatıyorsunuz. Böyle bir yer var arkadaşlar. Ve burada bir kişilik ranza var. Evin kuralları Allah. Neyse ben buraya kırdım arkadaşlar. Güzel. Burada ranza var. Evin kuralı yok. Burada böyle PlayStation oyunu var. Burada şeyimiz falan var. Burada sandıklarımız var. Sandıklarda böyle eşyalar var. Ben yaptım. Burada da yemekler, elmaslar falan, haritalar falan var. Ve yukarıya çıkarsak da yukarısı güzel. Burada enchantlı şey var. Level. Burada da böyle film gibi bir şey izliyorsunuz. PlayStation'ınız var mı? Burada şarkı yapıyorsunuz. Böyle tık tık yapıyorsunuz. Evet arkadaşlar. Biz bir ve bu evimiz çok ama çok seviyorum ben bu evi. Bu evde her şey olabilir. Hayvanat bahçesi yapacağım. Aslında arkadaşlar ben buraya çiçek bahçesi yapacaktım. Yapmadım. Gördüğünüz gibi evimiz sularla kaplı. Tek bir ev sanarlar ama sanmazlar. Burada bakın. Bu eve böyle bu sudan çıkıp giremezsiniz. Böyle çıkıp. Buradan girilmiyor. Aşağıdan giriliyor. Maalesef böyle. Onu ayarlayamadım. Şunu Nether portalında çok canavar olabiliyor. Böyle Nether tabii değişik değişik canavarlar.
Ve arkadaşlar size göstermedim. Şu tavuğumuz var. Tavuk da şunu alayım arkadaşlar. Fırlatayım. Tamam. Fırlattım. Ben game mode'dayım tabi, aldığımı bir tane olmazsa bir sürü olur. Tamam. Arkadaşlar evimiz bu kadar ama bakın. Zombiler geliyor. Evde yaşam için biz buraya böyle yaşam kuracağım. Böyle dikenli bir şey kuracağım. Bak cadılar da gelmiş arkadaşlar. İşte burada ben bu evi yaparken böyle sandık bırakmıştım. İçine eşyalar vardı galiba. Onları aldım. Bakın yaratıklar çok var ama. Ben zırhım benim yok. Zırhım var. Bu böyle zırh, parlayan zırhlardan hepsini giydim. Hepsinin gücünü size söyleyebilirim. Bu böyle bir güç. Gösteremeyeceğim bir dakika. Şu böyle bir güç.
Anne gidelim.
Neler?
Gidelim.
Böyle, şöyle bir güç var. Bunu çok güçlü bu. Böyle de güç var. Şöyle de var. Ve böyle var. Bu yanmaktan koruma galiba. İyi geceler. Tamam, bunları giyelim geri. Tamam. Evet arkadaşlar. Şimdi burada arkadaşlar bu cadılardan ölmezsiniz. Ben şeyleri böyle evimiz var. Buraya için balık şey tutmak için buraya sandık koyacağım. Oraya da olta falan koyacağım. Bakın size bir sır vereyim mi? Bu karpuzlar çok hızlı büyüyor. Haberiniz olsun. Çok ama çok hızlı büyüyor bu karpuzlar. Bakın. Evimizin girişini bulamayanlar için bir daha gösteriyorum. Nerede doğarsanız doğurun. Bakın. Bahçenin tam burasından giriyorsunuz. Kapı burada. Haberiniz olsun. Arkadaşlar bizim videomuz bu kadardı. Eğer bu tarz bir daha video istiyorsanız like atmayı ve abone olmayı unutmayın.